Merhaba arkadaşlar. Birinci ünite ikinci ders doğal sayılar konumuz. Şimdi örüntünün tanımını yaparak başlayalım. Örüntü belli bir kurala göre ard arda gelen sayı ve şekilleri arkadaşlar biz örüntü oluşturur diyeceğiz. Örüntüde arkadaşlar ritmik bir artış sergilenmeli. Üçer üçer artar, beşer beşer artar, hep iki katına kalır, iki katına geçer diye düşünebiliriz. Bu değişikliklere göre arkadaşlar istenen yeni şekilleri oluşturacağız. Bakacak olursak aşağıdaki şekil örüntüsü her adımda şeklere yeni yıldızlar eklenerek büyümektedir. Örüntünün dördüncü adımdaki şekli çizelim diyor. Gördüğünüz gibi birinci adımda kaç tane yıldızımız var? üç tane. İkinci adımda kaç tane yıldızımız var? beş. Üçüncü adımda kaç tane yıldızımız var? altı. Demek ki arkadaşlar yedi tane yıldızımız var. Demek ki ne diyeceğiz? Her birinde ne oluyor arkadaşlar? iki tane yıldız ekliyoruz. iki tane yıldız ekliyoruz. Burada da arkadaşlar şekli çizecek olursak ne olacak? Şu zaten vardı gördüğünüz gibi. Nerede? Üçüncü adımdakinin aynısı. Üçüncü adımdakinin aynısına ne yapıyoruz? Bir yıldız buraya ekliyoruz. Bir yıldız buraya ekliyoruz. Böylelikle arkadaşlar dördüncü adımı oluşturmuş oluyoruz diyeceğiz. Hemen gelelim. Ne diyoruz arkadaşlar? Böylelikle geldik. Şöyle ifade edeceğiz. Şekle bütün olarak bakalım. Diyeceğiz ki arkadaşlar, diyeceğiz ki birinci adımda üç tane yıldız var. İkinci adımda beş tane yıldız var. Üçüncü adımda arkadaşlar yedi tane yıldız var. on dört ve on beşinci adımı soruluyor. Burada bir ile üç arasında bir ilişki, iki ile beş arasında bir ilişki, üç ile yedi arasında bir ilişki yakalamaya çalışıyoruz. Bundaki temel taktik de şu. Her zaman için sıfırıncı adımı yazalım arkadaşlar. Sıfırıncı adımda ne olur? Hep iki iki arttığına göre iki azalacak. iki azalırsa sıfırıncı adımda kim var? bir. Bu şunu gösterir. Demek ki sabit terimimiz, başlangıcımız kim olacakmış arkadaşlar? bir olacak. Buradan sonra kaçar kaçar artıyorsa onu yazıyoruz. Kaçıncı adımdaysak getirip onu yazıyoruz. Temel terimimiz arkadaşlar bu olacak. Yani adım sayısını n'nin yerine yazdığımızda kaç tane yıldız olduğunu bulacağız. Mesela bir yazdığımızda iki kere bir, iki. bir eklersek üç. İkinci adıma bakıyoruz. iki kere iki, dört. bir eklersek beş. Üçüncü adıma bakıyoruz arkadaşlar. iki kere üç, altı. bir eklersek kim olacak? yedi olacak diyeceğiz. on dördüncü adımda kaç tane yıldız olduğu soruluyor bize. N yerine on dört yazarsak on dört ile ikiyi çarpıyoruz. yirmi sekiz. Bir daha eklersek arkadaşlar yirmi dokuz. on beşinci adımda kaç tane yıldız olduğu soruluyor. Hemen ne yapacağız? Yerine yazarsak iki çarpı on beş, otuz. Bir daha eklersek otuz bir veya ikişer ikişer arttığını biliyoruz. on dördüncü adımdan on, sonra on beşinci adım geldiğine göre buradan sonra da arkadaşlar otuz bir tane olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Gelelim buraya. yirmi üç, yirmi dokuz, otuz beş, kırk bir. Hemen bakalım.
Birinci sayımız arkadaşlar yirmi üç, ikinci sayımız yirmi dokuz, üçüncü sayımız otuz beş, dördüncü sayımız kırk bir. Bize kim soruluyor? Sekizinci terim soruluyor. Size tavsiyem şudur. Her zaman için sıfırıncı terimi bulalım. Bakın kaçar kaçar artıyor? altı altı artıyor. E o zaman sıfırıncı terim yok ama normalde altı artsa yirmi üç olan sayı kaç? on yedidir. Demek ki sabit terimimiz kim olacak arkadaşlar? on yedi artı. Kaçar kaçar artıyoruz? altı altı artıyoruz. altı çarpı n şeklinde tarif vereceğiz. Şimdi bizden sekizinci terim istendiğine göre yerine yazarsak on yedi artı altı çarpı sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz yapar arkadaşlar. on yedi ile kırk sekizi toplayacak olursak demek ki sekizinci terimde arkadaşlar altmış beş bulunacakmış diyeceğiz. Gelelim. <clears throat> dokuzdan başlayarak altı eklenerek oluşturulan sayı örüntüsünün ilk beş terimi. Birinci terim dokuz. İkinci terim altı eklersek arkadaşlar on beş. Üçüncü terim altı eklersek yirmi bir. Dördüncü terim altı eklersek yirmi yedi. Bir sonraki terim altı eklersek arkadaşlar otuz üç diyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi beş tane terimi verdi. Örüntünün on ikinci terimini bulun diyor. Burası arkadaşlar birinci terim, ikinci terim, üçüncü terimdi. Tavsiyemiz şuydu. Sıfırıncı terim yok ama sıfırıncı terimi bulun. altı altı artıyorsa sıfırıncı terim üçtür. Demek ki üç artı altışar altışar artıyor. altı çarpı n şeklinde tarif vereceğiz. Eğer bize on ikinci terimi soruyorsa arkadaşlar n yerine on iki yazarız. Önce on iki ile altıyı çarpalım. Kendisi yetmiş iki çıkar. Arkasından üç ile toplarsak yetmiş ikiyi üç ile topladığımızda arkadaşlar karşımıza yetmiş beş geliyor. Şöyle aldığımızda on ikinci terimimizin yetmiş beş olduğunu söyleyebiliriz. Tek tek illaki hesaplamamız gerekmiyor arkadaşlar. Geçelim. Şimdi burada da der ki yukarıda şekil örüntüsünün ilk dört adımı verilmiştir diyor. Tamam. Birinci adımda gördüğünüz gibi dört tane var. İkinci adımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaç tane var? sekiz tane var. Üçüncü adımda arkadaşlar sayacak olursanız on iki tane var. Dördüncü adımda sayacak olursanız on altı tane var. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar hep dörder dörder artarak gidiyor gibi de düşünebiliriz. Veya birinci adım dört, ikinci adım sekiz, üçüncü adım on iki, dördüncü adım on altı. Yani adım sayısının dört katı olduğunu da rahatlıkla görebiliyoruz. Beşinci adımsa yirmi, altıncı adımsa yirmi dört, direkt dört katı, yedinci adımsa yirmi sekiz, sekizinci adımsa arkadaşlar ne diyeceğiz? otuz iki, dokuzuncu adımsa otuz altı olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Geçelim. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Adım sayısı ile birim kare arasındaki ilişkiyi bulun diyor. Bildiğimiz gibi birincide dört kare vardı, ikincide sekiz kare vardı, üçüncüde kaç tane? on iki taneydi şeklinde devam ediyor. Sıfırıncı terimi buluyoruz. sıfır tane. Demek ki sıfır artı dörder dörder arttığı için dört çarpı n şeklinde tarif vereceğiz. E sıfırın hükmü yok toplamada arkadaşlar. Elde kalan nedir bizim için? Demek ki adım sayısını direkt dört ile çarpmamız gerekiyor. Birinci adımdaysak dört, ikinci adımdaysak sekiz, üçüncü adımdaysak on iki, ellinci adımdaysak ne diyeceğiz? dört katı. Demek ki iki yüz tane kare olacaktır diyeceğiz. Gelelim.
Örüntünün on altıncı ve yirmi beşinci adımında diyor. Hemen ne söyleyeceğiz? on altıncı adım ve yirmi beşinci adımdan bahsediliyor. Ne diyoruz arkadaşlar? Direkt dört katı oluyordu. on altı çarpı dörtten altmış dört çıkar karşımıza. Hemen yirmi beş çarpı dörtten yüz çıkar karşımıza diyeceğiz. Bizden bu ikisini soruyor. Toplamını almamız isteniyor. yüz altmış dört tane kare olacaktır on altıncı ve yirmi beşinci adımlarda diyebiliriz. Gelelim. Kumbarasında yirmi üç lira bulunan Mete kumbarasında her gün beş T L atıyormuş. on ikinci günün sonunda Mete'nin kumbarasında ne kadar olur diyor. Şimdi arkadaşlar sıfırıncı gün yirmi üç T L var zaten. Birinci gün beş eklersek arkadaşlar her gün beş T L attığı için yirmi sekiz olacak. İkinci gün arkadaşlar yine beş T L daha eklersek kaç var olacak? otuz üç. Üçüncü gün arkadaşlar bir beş daha eklersek kim olacak? otuz sekiz olacak diyeceğiz. Ama biz bu işi nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. yirmi üç artı beşer beşer arttığı için beş çarpı n şeklinde tarif veriyoruz örüntülerde. Bize ne soruluyor? on ikinci gün sonunda. N yerine on iki yazarsak önce on iki ile beşi çarpalım. altmış çıkar karşımıza. Arkasından da altmış ile yirmi üçü toplarsak arkadaşlar seksen üç T L para olacaktır on ikinci günün sonunda diyeceğiz. Geçelim. Bir sayı örüntüsünü oluşturan her sayıya arkadaşlar terim denir. Sayı örüntüsünün terimleri aynı miktarda artarak veya azalarak ilerler diyelim. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.